Hocam şimdi yes mi no mu oyunu oynuyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
Yes.
Gebelikten önce folik asite başlayabiliriz.
Yes.
Geri çekilme yöntemi her zaman başarılıdır.
No.
Biyoeşdeğer hormon tedavisi yaşam standardını yükseltir mi?
Yes.
Kürtajdan hemen sonra hamile kalınır.
No.
Sezaryen doğum yapan kadınlar sonrasında normal doğum yapabilir mi?
Yes.
P C O S hastaları hamile kalamaz.
No.
Aşılama tüp bebek tedavisinden önce yapılmalıdır.
Yes.
Genital estetik yaptırdığımı partnerim anlar mı?
No.
Menopozla beraber cinsellik biter.
No.
Menopoz sonrası hormon tedavisi kesin yapılmalı mı?
No.
H P V aşısı cinsellik başladıktan sonra yapılmaz.
No.
Vajinusmus tedavi edilemez.
No.
H P V olduğumu öğrendim. Eşimden şüphelenmeli miyim?
Bilmiyorum. <laughs>